Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bu kanaldaki ilk videom olacak. Bu yüzden kendimden bahsetmek istiyorum. Ee, Geomatik mühendisliği mezunuyum. Kısaca geometri mühendisliği de denebilir. Ee, nedir bu geometrik mühendisliği diye soracak olursanız, aslında ölçülebilen her şeyi farklı farklı araçlarla ölçmeyi planlayan bir mühendislik diyebilirim. Bu kanalda ne gibi içerikler üretmeyi planlıyorum? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Ee, temel bilimler ve geomatik mühendisliği konu başlıkları üzerine videolar çekmeyi düşünüyorum. Tabii temel bilimler derken matematik ve geometri üzerine yoğunlaşmak istiyorum ilk etapta. Ee, tabii bu içerikleri aksiyomatik bir sistem ile sizlere aktarmaya çalışacağım. Yani e, bir şeyin neden ve niçin yapıldığına dair bir anlatım olacak. E, ezbere dayalı bir sistem olmayacak. Her şey e, aksiyomlarla e, ve teoremlerin ispatlanmasıyla bir anlatım sizlere sunmak istiyorum. YouTube mecrasında e, böyle içerikler üreten insan sayısı çok az. E, bunu sadece mesleğim açısından demiyorum. E, matematik ve geometri alanlarından da e, sürekli ezbere bir sistem yürütülüyor. E, bu kanalda bunu aşmak istiyorum. Umarım faydalı olur. Dilerseniz sizler de bu başlıklar altında çekmemi istediğiniz veya merak ettiğiniz konuları yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.